Bak kadın bana sıkarsan var ya, yemin ediyorum seni. Ya şerefsiz. İkinci de bir şey olmaz herhalde ya. <laughs> Şimdi sıra sende Johnny White. Yapma ya. Allah seni kahretsin ya. Allah seni kahretsin ya. Ağzını kırdı bunun şerefsizi. Manyak, niye kendini sıkıyorsun daha? Ulan sürüyle paran oldu lan. Sıksana bana. Aptal kadın. Aha. Yok abi. Tamam, ayvayı yedik biz. Ya sık sık bitsin. Oha. Vay arkadaş. İnşallah kurşun yoktur. Çok az kaldı. Oo. Kart atamazsa bence bunda patlar bu ha. At tabii kartını. Ha, karıştırdı. Çok mantıklı bir şey yaptı. Abi ya. Of ya. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Öldüm lan, öldüm. Aha, aha bak hayalet oldum ya. Sık kadın. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Ulan ağzını kırarım senin şerefsiz. Şerefsiz. Sen bana ha? Al. Al dostum. Al ha. Ah be, param gitti. Allah seni kahretsin. En azından orada değil. İçinde bir tane var şu an, ikiyi geçti. Bu adam ya karıştıracak. Karıştırmazsa çok sakat. Bak kart attı. Evet, şu an bakıyor kurşun var mı yok mu diye baktı arkadaş. Şimdi oha, ona da gelmedi lan. Hangisi bu mu bu? Sen şerefsizsin. Kanal Babata'dan selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Rus ruleti oynayacağız. Hayatımızı ortaya koyduk arkadaşlar. Normalde oyun online fakat şu an herhalde serverda kimse yok. Benim de pek arkadaşım olmadığı için çağıramadım şu an. Oynamak isterseniz bu oyunu yükleyip beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, kartlar karılıyor. Her kartın bir özelliği var arkadaşlar. Sıra sıra silahımıza kurşun koyup kazanmaya çalışıyoruz. Oyun mantığında şu var: kendinize sıktınız ve ateş almazsa bir tane altın kazanıyorsunuz. O altınla başkasına sıkma hakkınız oluyor. Kartlarınız var. Arkadaş yeniden çevirmek istedi. İçeride bir tane kurşun var. Biz ne yapalım arkadaşlar? Hadi deneyelim bakalım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Oh, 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 oh. Böyle yapmayayım. Kafaya yandan dayıyorum. Umarım bir şey olmaz. Oh. Oh, kurtuldum. Sıra ona geçti arkadaşlar. Aha bu. Ulan bana yapma. Vay şerefsiz ya, bana sıktı seni var ya. İndireceğim kızım. Seni indireceğim. Seni indireceğim. Bak kadın geldi direkt bana sıktı. Ben bu kadının aklını alacağım. Aha o da patlamadı. Arkadaşlar ne yapayım biliyor musunuz? Nasıl olsa bir şeyim var. Bu şerefsiz bana sıktı. Hazır mısın? Ne? Ne? Temin bana sıkarken öyle demiyordun ama. Ah be, param gitti arkadaşlar ya. Bir Kızılderili olarak buna çok üzüldüm arkadaşlar. Oha, bir daha çevirmeyi seçti. Arkadaşlar artık Strateji geliştirmemiz gerek. Şu kartları kullanalım. Yine boş. Oo gitti. Gitti. Vallahi gitti. Abi bak sakın bana sıkma. Bak benim zaten param pulum yok. Vay arkadaş ya. Şöyle yapayım. El değiştireyim. Bir daha ona gitsin. Belki ölür. Vay ölmedi ya. Bak kadın bana sıkarsan var ya yemin ediyorum seni. Ya şerefsiz. Vuramadı yine bizi. Vuramadı. Terbiyesiz. Allah. Ah. Çiu. Gel buraya. Aha bana gelmiş sıraya. Arkadaşlar hiç söylemiyorsunuz. Ben şunu bir daha bir şey yapayım. Karıştırma hakkı istedim. Evet evet senin var ya ağzını kıracağım. Gel bakalım sık. Dayı gitti. Haydi kaldık tek başımıza. Bu ne lan? Bu ne işe yarıyor? Şöyle kurşunumuzu koyalım. Şimdi buna sıksam mı? Kendime mi sıksam? Bir tane var aslında ama. Buna sıkayım ya. Ay Allah kahretsin ya. Hay Allah kahretsin ya. İkimiz de kaldık. İkimiz de kendimize sıkacağız. Ondaki kart ne bilmiyorum ama vallahi şu an ikide boş, üçte üçüncüsü inşallah yoktur. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Öldüm lan öldüm. Aha, aha bak hayalet oldum ya. Başla bir daha. Evet abimiz başladı. Hadi abicim. Hadi ilk seferde git bakalım biz de bir burada el çırpalım. Yok be. Yok be. Yok be. Yok be. Ha, ikincide bir şey olmaz herhalde ya. <laughs> Şimdi sıra sende Johnny White. Aha bu da olmadı. Herkese birer tane başkasının sıkma hakkı var. Oo, pas geçti. Yapma ya. Allah seni kahretsin ya. Allah seni kahretsin ya. Ağzını kırdı bunun şerefsizi. Sık abla sık. Arkadaşlar bu arada şeyler gelirse, gerçek oyuncular gelirse çok zevkli oluyor oyun. Haberiniz olsun. Bak kafasına koruyucu takmış oldu. O kart sayesinde kurtuldu arkadaş. Arkadaşlar oyun oynayan varsa ya da oynarız beraber diyen varsa bir server kuralım beraber oynayalım derim. Eğer uygun olanlar varsa, V R gözlüğü olanlar varsa yazsınlar bana, beraber oynarız arkadaşlar. Abi şuraya bakar mısın ya? Ben zaten hayaletim. Ben oynayamıyorum. Mecburen bekliyorum şu an. Oo, iyi oldu sana kadın. Ama sen de beni vurdun. Bunun var ya intikamını alacağım senden. Şuraya bak ya, hayalet oldum ya. Hiçbir işe yaramıyor artık kartlarım. Şöyle atalım bakalım. Şöyle sana da atalım. Bunu lan. Aa, bizim şeyimiz. Ha, başlatalım. O adam kazanmış. Aha, bizden başlanacak herhalde. Oo. Şöyle alalım. Arkadaşlar ilk kurşunu kendime sıkıyorum.
Ve başarılı bir şekilde geçtik. Ah, kendini korumaya aldı. Bir tane koruması var. Hadi inşallah patlar. Patlamadı ya. Onun bir koruması var. Benim bildiğim buna sıktığımızda artık bir kere e, pas geçecek onu. Şimdi bir daha karıştırmak istedi. Oo abi gitti. Hadi yap bakalım. Oğlum sana senden intikam alacağım yani. Her türlü alacağım. Bak şimdi arkadaşlar. Ben ne yapacağım biliyor musunuz mu? Çift kurşun istedim. Ve çift kurşunda bu şerefsize bakalım. Ya arkadaş ya. Çift kurşunun boşa gitti ya. Vay arkadaş, kadın ne şanslı lan. Atla. Bu, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Vallahi ne, hiçbir şeye yaramıyor herhalde. Şöyle silah atalım. Kendimize sıkacağız. Paramız yok, pulumuz yok. Her neyse bari şöyle pipomuzu alalım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ah be, öldüm ya. Kadın kazandı abi. Param olsaydı ona sıkacaktım ama olmadı işte. Her neyse şimdi bakalım yine. Evet ablamız. Oo, nasıl karıştırıyor bak ha. Çakal. Aha vallahi kazandı parayı. Ya para insanı güvende hissettiriyor bu oyunda en azından. Mesela şu an karıştıramıyorsunuz. üç. Bu da aa bak karıştıramadığı için adam en azından kendini korumaya aldı. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu alalım. Şöyle bir deneyeceğim ama şöyle silah ağzıma mı soksam? Aa! Para geldi. İlk şeyde iyi oluyor. Yani kurşunu ilk koyulduğunda en azından orada değil. İçinde bir tane var, şu an ikiyi geçti. Bu adam ya karıştıracak. Karıştırmazsa çok sakat. Bak kart attı. Evet, şu an bakıyor kurşun var mı yok mu diye baktı arkadaş. Şimdi oha, ona da gelmedi lan. Hangisi? Bu mu bu? Sen şerefsizsin. Ah, ben de vuramadım herifi ya. Oh aferin kız. Aferin, intikamımı aldım. Arkadaş ruh oldu orada gördüğünüz gibi. Ha, şimdi, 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 şimdi ben bunu pas geçeceğim arkadaşlar. Ah o da gitti. İki kişi kaldık. Bence şeyim iyi. Olasılık iyi. Yani inşallah ölmem arkadaşlar ya. Oh be, bir para garanti demek arkadaşlar. Oha bir şey olmadı lan. Abi karıştırmayı seçeceğim. Lan karıştır. Allah'ım patlamasın lütfen. Oh çok güzel. Çok güzel. Şimdi benim bu kadını vurmam gerek abi. Abi. Bakayım bu ne işe yarıyor?
Tüh be. Aa, korumayı alıyormuş. Bir kere havaya sıkıyor. Bana sıkacağına herhalde o oluyor. Ya da bilmiyorum. Abi çok korkuyorum şu an ya. Mesela boşta da sıkamıyorsun. Buna da sıkamıyorsun. Şu an tek olay kendim. Evet arkadaşlar. Dur şunu alayım. Uğur getirsin. Ya Allah. Bak uğur getirdi. Atabilirim artık. Evet. Manyak niye kendini sıkıyorsun daha? Ulan sürüyle paran oldu lan. Sıksana bana. Aptal kadın. Aha. Yok abi. Tamam ayvayı yedik biz. Ya sık sık bitsin. Oha. Vay arkadaş. İnşallah kurşun yoktur. Çok az kaldı. Oo. Kart atamazsa bence bunda patlar bu ha. At tabii kartını. Ha, karıştırdı. Çok mantıklı bir şey yaptı. Abi ya. Of ya. Ki vay be arkadaş çok güzel kazandım ya. Vallahi çok güzel kazandım. Hadi bir el daha yapalım arkadaşlar. Evet şimdi hadi abiciğim. Hadi abiciğim hadi hadi devam et. Aha arkadaş vurulmadı. Bir oldu. Aha şerif oldu arkadaş. Oo gitti. Bence ilkinde biz bu işi yırtarız. <laughs> Bir şey olmadı. Bir tane en azından başkasına sıkma hakkım var. Sık kadın. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ulan ağzını kırarım senin şerefsiz. Şerefsiz. Sen bana ha? Al. Al dostum. Al ha. Ah be. Param gitti. Allah seni kahretsin. Abi kadına bak havaya sıktı. Sen nasıl bir manyak? Oha. Al lan. Atamıyor mu? Her neyse şunu atalım. Önce bir çevirelim. Evet bakıyoruz arkadaşlar. <laughs> Allah. Saftirik adam. Evet şimdi bunu nasıl yapıyoruz ya? Cancel kart, kart çekmek yasak diye bir şey yani. Bak olmadı. Şimdi yapalım. Yok yine olmadı. Sıra bizdeyken olmuyor mu? Bir tane hakkım var. Abi sen. Allah seni kahretsin. İndirecek beni. Beni indirecek. Belliydi zaten. Ruh oldu. Hadi ablacığım. Hadi ablacığım. Bekleme yapma ablacığım. Oo karizma. Hadi sen deyin bakalım. Bitsin bu oyunda. Vallahi inmedi. Merak ettim. Ablamı kazanacak. Şu hırsız mı kazanacak? Tipe bak. Vur ablacığım onu. Aferin ablacığım ya. Seni tebrik ediyorum. Arkadaş game over oldu. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu oyunda online olarak başkalarını yakalayabilirsem öyle çekerim. Harika sohbet oluyor ve çok eğlenceli oluyor. Yani böyle klasik şekilde durmuyorlar. Güzel oluyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
İşte sana babata, gel sen de babata.
Yeah, yeah. İşte kanal babata. Durma, abone ol. Sen